Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Avcılar'dayız. Abinin evinin lavabosu tıkanmış. Şimdi göstereceğim. Tamamen boru tıkalı. Bunu robot cihazla açacağız. Ondan sonra da kamerayla görüntüleme yapacağız. Sorunun ne olduğunu tam olarak anlamaya çalışacağız. Bakalım sorunu çözebileceğiz mi? Gelin hep beraber açalım. Önce şurayı bir göstereyim dostlarım size. Otomatik yanması lazım da terbiyesiz yanmıyor şimdi. Evet dostlar, görüyorsunuz. Lavabonun içi, borunun içi su doldu, gitmiyor. Şimdi hep beraber burayı açalım. Evet arkadaşlar, şu anda borunun boşluğunu aldım. Elimle ittirebildiğim kadar ittirdim. Şimdi makineyi devreye alıp makineyle açacağız inşallah. Evet dostlarım, şu anda tıkanıklığı açtık. Su gitti ama emin değilim. Ben birazcık daha ilerleyeceğim bunun sonuna kadar. Ondan sonra kamerayla görüntülemesini yapacağız. Şimdi bir açalım suyu. Açıldı mı açılmadı mı görelim. Ondan sonra da kamerayla bakalım içeride ne var ne yok. Problem neden kaynaklanıyormuş. Merhaba abla.
Hoş geldin.
YouTube'a program çekiyoruz. Sosyal medyacının evine gelen <laughs> su tesisatçısına <laughs> çekiyorsun.
Ama ben şu anda elim ayağım titreye titreye hiçbir şey çekemem. Beni gören der ki bu kız biz seyretmiyor, cinnete gelmiş. Şurada düşüp bayılacaktım yani sizin yüzünüzden.
Evet, artık bayılmamıza gerek kalmadı. Lavabo tıkanıklığını açtık. Dostlarım şimdi ben bu sustayı buradan çıkaracağım. Bakacağız. Sonra kamerada bakacağız. Problem neden kaynaklanmış? Asıl mevzuyu öğreneceğiz orada. Önemli olan bunu açmak değil. Tabii açtık, şu anda sıkıntı yok ama bir de bakacağız neden olduğuna. Şimdi bunu geri alıyorum arkadaşlar.
Çıkan şey. Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Burası muhtemelen yan dairenin de hem bu arkada balkon tarzı bir şey var mı şurada?
Burası teras.
Teras var değil mi?
Şurası kullanıyor. Şuradan itibaren böyle teras.
O teras gideriyle muhtemelen aynı burası. O terastan giden kıl tüyü birleşmiş. Yoksa mutfaktan kıl tüyü tarzı bir şey gitmez dostlar. Olay bu. Şimdi bir bakalım ne olmuş. Sıkıntının sebebi neymiş? Şunlardan da bir kurtaralım.
Şurada çöp kovası vereyim mi?
İşlem bu kadar. Gördüğünüz gibi kırmaya, dökmeye hiçbir şeye gerek yok. Sizin de evinizde böyle bir problem olursa asla kırdırmayın arkadaşlar. Böyle mahalleden bir tesisat çağırıp da burada 2000'lik, 3000'lik, 5000'lik olmayın. Fiyatlar çok yükseldi. Bu kadar basit yani. Şimdi sorunu görelim.
Valla bir laf var, bir işi yapacaksan doğru yapacaksın diye bir şey var ya. Valla helal olsun.
Endoskopiyi yapıyoruz şimdi.
Evet.
Benim de şurada bir reflü var hocam. <laughs> Salsak burada.
Onu çekelim.
<laughs> Mide kapağını görebiliyor muyuz?
Abi de alsana görüntüye.
<laughs> Beni görmeyen kalmadı zaten ya. Bu halimde bir de beni gösterme kimseye.
Abi biz doktorların, onlar mikro yapıyor, biz de daha büyüğünü yapıyoruz.
Neyse, hayırlısı.
Çok
Siz
Tabii.
değişen bir şey yok.
apartmanların doktorusunuz siz de işte.
Evet. Evet. Onlar gidip damar açıyorlar bu cihazla. Yani bunun minimali var onlarda da.
Aynen öyle.
Damara gönderip açıyorlar. Biz de bununla açıyoruz. Sonra görüntüleme yapıyoruz. Kamera sarıyor onlar burundan falan. Aynı şey.
Aynen öyle.
Şimdi bakalım. Suyu kestim ben. Yani içindeki su boşalsın. Bakalım sizin problem ne? Evet. Gel göster görüntüyü tam olarak. Dostlar görmüş olduğunuz görüntüsü bu şekilde. 1080p. Şöyle borunun içine gidelim abi. Borunun içindeki yağları görüyor musun abi?
Evet.
Ciddi bir şekilde yağlanmış. Ama şuradaki dirsekten bir dönebilirsek. Evet. Aşırı derecede yağ var abi. Görebiliyor musun bak.
Hı hı.
Şiddetli bir şekilde yağ var burada.
Evet.
Ben şöyle de geçeyim. Abi hattım berbat durumda. Of of of. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın yağ kalıp olmuş. Ya biz parçaladık açtık ama yani buranın kesinlikle basınçlı yıkanıp olayın tamamen çözülmesi lazım. Yoksa bu problem burada bitmez. Devam ediyorum. Daha etmeme de gerek yok. Kalmadı yani. Çok da şey değil. Görüntü tam olarak gösterdim mi Emre abi?
Hı hı.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi görüntüsünü de aldık. Tıkanıklığın sebebi aşırı yağlanma var hattın içinde. Biz şimdi abiyle konuşacağız. Burası yıkanması gerekiyor. Abiyle anlaşırsak yıkamasını da yapacağız. Anlaşamazsak zaten geçici olarak bir sorunu çözdük. Evet dostlarım, yıkamaya karar verdik. Az önce görmüş olduğunuz gibi o giden içindeki borunun içindeki yağlar, balçıklar tertemiz yapacağız dostlar. Hadi gelin başlayalım. Dostlarım bir test edeceğim. Bakacağız. İçeri nasıl olmuş bir göreceğiz. Ondan sonra gerek görürsek tekrar yapacağız.
Beyaz şimdi.
Şöyle açıyı ayarlayalım. Evet. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi yıkama işlemimizi tamamladık. Borunun içi tertemiz, pırıl pırıl oldu. Olay bu. Yani basıncın faydasını gördük. Hakikaten bu cihaz işin hakkını veriyor dostlarım. Yani bu cihazı kesinlikle tavsiye ediyorum. O piyasada bulunan dandirik dondirik cihazlardan alıp da insanların canını yakmayın. Bu kadar çok dirsek kullanmış ki yapan usta da maşallah çok iyi yapmış yani. Buradan iyi dua ediyorum ona. Yani bir tesisatta bir gidere 5 tane kapalı dirsek kullanılmaz arkadaşlar. Yani bunu yapan ustalara dikkat etsin. 45 derece açık dirsek kullanalım. Yani bu açık dirsek bak ince 10 milimlik hortum bile içeriden zor çıkarıyorum yani. Düşünün artık gerisini. Evet dostlarım, yani söyleyeceklerim bu kadar. Dostlarım, bizlere ulaşmak için macittesisat.com adresinden ulaşabilirsiniz. Açıklamanın arkasında sosyal medya hesaplarımızı, bütün iletişim numaralarını bırakıyorum. Bizi İstanbul genelinden 1/24 arayabilirsiniz. Bu arada sizlere Caner abimi tanıştırayım.
Eyvallah.
Çek.
Dostlarım Caner abi çok sıcak geldi. O yüzden böyle bir teklif de yaptım. Zaten ben işe gelirken de bir niyetim vardı. Uzun zamandır video çekmiyordum bu konuyla alakalı. Hem çekelim dedim. Gelmişken de Caner abiye denk geldik.
Gelirken söylemedin ama geldikten sonra söyledin.
Caner abi de çok samimi geldi.
<laughs> Eyvallah.
Olay bu şekilde yani. Açtık. Açtıktan sonra görüntüleme yaptık.
Ellerine sağlık.
Olayı bitirdik. Memnun kaldıysan diyecek bir şeyim yok.
Eyvallah, sağ olasın.
6 ayda garanti verdik. Normalde biz garanti vermiyoruz. Ama Caner abiye verdik. Niye vermiyoruz? Bazı binalar dökük. Yani hat çökmüş bilmem ne. Biz bunlara garanti verme şansımız yok dostlar. Yani bu işlerden anlayanlar bilir. Nasıl vereceğiz? Ben çıktıktan 5 dakika sonra bir demlik çayı döküp tekrar tıkayabilir. O yüzden sadece bu videoya özel bir garanti verdik. Eğer siz de bu şekilde evinize gelip video çekmemizi isterseniz de onu önceden belirtmenizi rica ediyorum. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Tekrardan hoşça kalın.
Vallahi arkadaşlar ben de biliyorsunuz girişimcilerin hastasıyım.
Benim tarafı yok.
Ben böyle bir tesisatçı görmedim. Sosyal medyada bu iş nasıl yapılır adlı çalışmayı, ki biliyorsunuz danışmanım ben. Bu iş nasıl yapılır? Macit Tesisat şuraya bırakıyorum. Değil mi? Doğru söyledim.
Evet doğru, Macit Tesisat.
Macit Tesisat Instagram'ını bırakıyorum. Valla biz anca açtılar bizim tıkanıklığı ama sizinkilere böyle rahat rahat gelsinler, Instagram'dan söyleyelim. Buyurun bir daha.
İstanbul genelinde 7/24 hizmet veriyoruz. Yakında İzmir'de, Ankara'da servislerimiz olacak dostlarım.
Vallahi bakın her şey yerli yerinde.
Hoşçakalın.
Bir problem açtılar.
Şeffaf görüntü, kamera, video her şey var yani.
Bu arada bu videoyu da paylaştıkları zaman paylaşırım sizle. Ne oldu, nasıl yaptılar onu da görürsünüz.
Hoşçakalın.